Şunu şu Allah'ın belası oyununu oynayalım ya. Abi şimdi arkadaşlar delirme challenge başlıyor. Ya! <laughs> Tamam tamam, sakinim, sakin.
Ne oluyor lan?
Şu oyunu peki yayında bitirmem yok mu? Abi bir tane. Tamam abi, çok iyiyiz. Yapma yapma ya, yapma ya. Ben o araya nasıl düştüm ya? Biz bak. Zıplamadı ya ama yok. Anladı, çok fazla büyük harf kullanıyorsun diye. Lütfen ölmeyeyim, lütfen öl. Lan nerede bu? Nerede? En başa en başa dönmüş olabilirim. Birazcık sinirlenmiş olabilirim. Ama bunun bir önemi yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu, buradan bir top geliyor arkadaşlar. Onun kitlesi bayağı iyi. Ona bu arada arkadaşlar. Aa! Ne oldu lan?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Save bir tane. Abi yapma. Save, save alamıyorum. Gene önümüzden giden. Tamam abi, sakin. <clears throat> Sakiniz abi. Umudumuzu yitirmedik. Biz bugün bu oyunu bitireceğiz abi. Bu kadar ya. Oyun... Orada ne oldu? Bu karakter nasıl öyle oldu? Gelmemiş. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Tamam, ölmedim.
Baba! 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 Ne bağırıyorsun lan öküz gibi?
Gelecek buraya. Tamam kardeşim gel. Ya da yok, gelme gel. Tamam. Tamam, sakin. Şöyle bir şey denesem inşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur. Dur. Yapma yapma be.